Ne var abi?
Ha?
Sıkıntı mı var?
Sıkıntı var abi. Çırılçıplak soydular.
Burada yapma ya.
Anadan öyle.
Yapma burada, yapma. Herkes. Öyle abi. Ünlülüğü ünlülük attım be.
Ha ha.
Hayrettin'e bile çıktın şova be.
Hı.
Yıldız Tilbe mi takılıyorsun?
Ne yapayım abi?
Ama böyle yapar. Tamam.
Bak, sen al, ben rahatım ben.
Tamam. Tamam kapat önünü ama leş.
Ayberk kafa gitti iyice. Sıkıntı var Ayberk ya. Yukarılar toma mama kaynıyor. Makok ortalık. Aldım telefonu.
Aldın mı?
Çantamda 1 milyar 100 milyon bulursam açılacak. O parayı bulamıyorum.
Heh. Bulamıyorsun parayı. Hat parası hat.
Hı hı.
Tamam. Çok tanınıyorsun. Kafan niye öyle bembeyaz oldu abi?
Ama
Pudra musun?
telefon buradaydı. Ama hatım yok.
Hat pahalı.
Ayberk hatım yok.
Gel. Güzel.
Sana dedi 900 lira bilmiyorum.
Pahalı.
Kamera ama şey.
Kamera. Eski, çok eski telefon.
Ama yaptığına bak.
Ya. Başka ne diyorsun?
Ha?
Ne diyorsun?
Makok ortalık Ayberk yemin ederim. Şimdi çekti Seda'nın programı.
Nerede çekilecek?
Yukarıda.
Şey mi? YouTube kanalı.
YouTube abi.
Büyük mü kanal?
Hı?
Büyük kanala mı çıkacak?
Büyük kanal.
Ha.
Ama 100 lira Ayberk.
Az. Hayrettin'e ne yaptın?
He?
Hayrettin'de az çıktın ama orada.
Ya sorma ya. Ben orada zannettim ki çok ünlü.
Açıklamalar yaptın. Sokakta ne alemdesin?
He?
Sokaklarda.
Sıkıntı var, herkes aç.
Para yok mu?
Ha, Güneri Civaoğlu'yu kaybettik.
Hı?
Güneri Civaoğlu gazeteci öldü.
Oo. Bu ölümler için ne diyorsun? Geç geç millet birbirine.
Abi herkes gidiyor ya. Ne oldu böyle bilmiyorum. Çok karışık abi. Öldü.
Neci? Kim öldü?
He. Gazeteci.
Gitti mi cenazesine?
Yok bilmiyorum ki nereden kalkacak.
O kadın neydi ya ünlü? Ha, ona gittin mi?
He. He gittim abi.
Cenazeye katıldın mı?
Gittim de yok.
Yok mu?
Makoko ya sıkıntı.
Sen para için gidiyorsun.
Ha.
Tamam.
Tamam.
Bütün ünlülerin cenazesine gidiyor Teşvikiye'de.
Ha ha.
Hepsine gidiyor. Kemal Sunal'ın cenazesinde bile videosunu gördüm onun.
Ha ha.
Her ünlünün cenazesine katılıyor. Başka kimin gittin en son?
Kemal Sunal.
O çok eski.
Hı hı.
He. Ha?
Hı.
Hulusi Kentmen diyor. Sen Cihangir'de bir abi vardı. Ne o? Onun yanına gidiyordu.
Kime?
Tiyatrocu.
Hı.
Neydi ismi?
Unuttum. Şimdi Zafer abi bekliyorum. Gelecek Kasım'da.
Kasım'da.
Çaylar bitmiş tamam.
He.
Beşiktaş'ta Kasım'da.
Çay mı getirecek?
Hasatı top.
Karışık şu an. Yani sıkıntı var Ayberk.
Ortada sıkıntı var. Kötü. Hayrettin'le de aran iyi galiba.
He?
Hayrettin abiyle.
Ne yapayım, ikinci program bekliyor ama çağırır mı çağırmaz mı bilmiyorum.
Nerede peki o programı çekiyor?
Hasta.
Hastal'da mı yeri? He. Öyle bir şey. Öyle diyor. İddiaya göre.
Var mı?
Evet. Başka ne diyorsun söyle.
Ne diyeyim Ayberk? Moralim bozuk işte.
Senin sigorta, motorun sigortası.
Ya. Kasetsiz de olmaz.
Hı. Ha Ayberk fena bir ortalıkta uyuşturucu dönüyor, haberin olsun.
Doğrudur. Kasete parayı döküyorsun vallahi abi.
He.
Bak.
Az sana gelen iş.
Mine Koşa. Başka kim var? Mine Koşa. Başka? Çantası da kantin gibi, market gibi her şey var. Bak şu açsa neler vardır? Yiyecek, içecek değil mi?
Hı?
Durgunsun ama bugün. Niye öylesin Cenk abi?
Çok kötüyüm Ayberk.
Aa, bak Hülya Avşar. Sen taverneciydin. Bunlar hangi ara döndün?
Ne yapayım Ayberk? Sıkıldım taverna taverna ya.
He.
He.
Döndün ha tavernede.
Cenk abi Hayrettin'e çıktın vallahi.
Nerede o seçim ya?
Çok tanınıyorsun.
Ha.
O ne olacak Cenk abi?
Gel bakayım.
Geldim bakayım.
Özgür Özel tekrar Kasım 2025 söylüyor burada.
He. Gazeteden yüzün gözükmüyor.
Kasım'da.
He.
Erken seçim.
Ne diyorsun? Erken seçim. Olur mu?
Yazıyor işte, al gözünü al.
Tamam dur abi. Gazeteyi okuduk. Olur mu?
He?
Sence olabilir mi öyle bir şey?
Ayberk olması lazım. İnsanların parası, milletin parası.
Para yok.
Bu kadar pahalı diye bir şey yok.
Gazeteyi indir ama şimdi. Heh. Çektim, gazete gözüktü. İşsizlik yok var diyorsun.
Çok kötü. Seçim olması lazım Ayberk. 2025 Kasım.
Kiralar çok pahalı. Evet abi, her şey pahalı.
Yani tekrardan Türkiye Kasım'da seçime gidiyor.
Tamam dur, yüzünü görelim senin.
Tamam.
Güzel yüzünü göster abi. Heh. Her şey çok pahalı.
Kime atacağım bu sefer Ayberk?
Vallahi bilmiyorum abi.
Söyle. Söyle bakalım.
Çok parasızlık var. Ben de senin gibi düşünüyorum.
Ben sana böyle seçim olacağını söylemem ama 2025 Kasım'da seçim, erken seçim.
Maaş, asgari ücret, hepsi az. Kiralar çok yüksek, her şey pahalı.
Hı hı.
Marketlere ev sürünmüyor.
Evet. Al bunu da al Ayberk.
Böyle değildi. Sen de bir markete giriyorduk videolarında 3 lira, 2 lira, 5 lira dünyaları alıyorduk. Şimdi markete girilmiyor abi. 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira bir şey.
Al şunu. En önemli şeyi de al.
Buna ne diyorsun?
İsrail olayı.
Ne diyorsun İsrail için?
Türkiye karışacak.
Öyle mi diyorsun?
Erdoğan fena korkuyor.
Ama taksilerden inmiyorsun. Taksiyle geldin yanıma abi.
100 lira aldı Ayberk. İndi bindi.
Ya şu hale bak, görüyor musun?
Sen ne yapacaksın? Senin çoluğun var, çocuğun var.
Yok da olursa işte Allah.
Nasıl geçineceksin Ayberk? Ben sana soruyorum.
Yok abi işte korkuyorsa çocuk yapmaya bu ekonomide.
Yapma. Boş ver.
Her şey dünya para abi, şuraya bak.
Ben neden dost tutmuyorum? Neden yapmıyorum hiçbir şey?
Sen niye yapmıyorsun Cenk abi?
Bak ha?
Ha. Evet. Yapar mıydın yoksa?
Şu anda en önemli şey İsrail olayı. Dubai orta.
Ama bir dakika, kafama takıldı.
Ha söyle.
Sen bayanım diyorsun, çocuk yaparım diyorsun. Nasıl olacak bu iş?
Yok yapamam ben.
Ama bundan yapmıyorum diyorsun. Yoksa dost tutarım dedin abi şimdi.
Yani erkek de tutarım, bayan tutarım. <laughs> Ama ya dost hayatı yani.
<laughs> Erkekten nasıl yapacaksın çocuk? Delirme. Tamam ama bayan bulman lazım.
Ama ne yapayım?
Bayan bulursan olur.
Ha.
Yap bir çocuk hakikaten Cenk abi.
Bitti benden abi.
Olmaz mı diyorsun? Maddi sıkıntılardan mı?
He?
Maddi yönden.
Rezil oldum çünkü yani.
Gazetede maşallah yaysat bayi gibisin. Hep gazetem var, kasetim var, her şeyim var.
Evet, ne yapayım abi? Aman abi.
Bulmaca çözüyor musun Cenk abi?
Ya ne kadar biliyor musun?
Kaç?
20 ay var.
Gazete bile 20 milyon oldu ha. Alan kalmadı gerçi artık. İnternetten bakıyor herkes haberlere de. <laughs> Senden başka kalmadı kimse. Ne olacak böyle gidişat Cenk abi? Herkes seni soruyor buradan. Ona da bir söyle, bir selam söyle.
Ha, dünkü olay yani. Çok.
Vahşet bunlar. Bunlar ne abi? Ortalık onu diyorum sana. Ne olacak böyle? Birbirini kesse.
Sana kötü diyorum Ayberk. Sen ne oldu sana bir şey mi?
Taksim'in göbeğinde kıza taciz. Öbürü orada kızı öldürür keser. Öbürü bebek öldürür. O onu öldürür. Dünya ne oldu böyle Cenk abi ya? Buna bir şey söylesen.
Al. Al Ayberk. Al.
Bak bunu söylüyordum işte, bu da çıktı. Hep böyle haberler artık. Ne olacak böyle?
Bunu nereden duydun?
Televizyon haberlerde izledim. Ne oluyor böyle? Nereye gidiyoruz Cenk abi?
İyi değil abi. Parasızlık var. Sıkıntı var. Aç millet.
İnsanlar biraz azıttı Cenk abi.
Hı hı.
Hiç iyi değil. Hiç iyi değil Cenk abi böyle.
Herkes aç. Sanatçı da olsan tıraş. Ben sana söyleyeyim.
Kimsede para yok mu?
Hı hı.
Sanatçı da olsan diyorsun para yok ha.
Hı hı.
Vay be. Başka ne demek istiyorsun Cenk abi?
Dur bakıyorum Ayberk.
Haber mi söyleyeceksin?
Aa, Ayberk. Uçakta fenalaştık diyor.
Sen de kötü haber tellalı gibisin.
Heh.
Uçakta fenalaştı. Kötü. Başka ne diyorsun?
Dur ortalık makok Ayberk.
He.
Canım sıkıldı zaten.
Canı sıkkın. Ama gazetede okuyorsun yıllardan beri ha.
Ha. Ah İsrail oluyor.
He. Buna ne diyorsun şimdi? Durmuyor abi.
İsrail de durmuyor ya Ayberk.
Niye abi böyle oluyor?
He?
Niye böyle abi? Bir yorumun var mı?
Çok kötü ortalık Ayberk.
Gazeteyi biraz indir yüzü çıksın.
Tamam.
Ortalık kötü, dünya kötüye gidiyor böyle. Hiç iyi değil hiçbir şey.
Ben bugün ağladım ya Ayberk vallahi.
Niye?
Aklıma kötü kötü hep şeyler geliyor. Çünkü millete para yok.
Ne gibi? Para yok. Ha sen parasız daha üzüldün.
Evet.
Abi her şey çok pahalandı. Herkesin gücü bitti. Dayanacak güç kalmadı insanlarda.
Çok kötü oldu.
Ustalar da yandan seni kesiyor.
Kim o?
Ustalar.
Hı.
Herkes tanıyor seni, söylüyor.
Fena karışık ortalık Ayberk.
Çok tanınıyorsun ha. Hayrettin'e de çıktın. Oh ne güzel be.
Hı hı.
Başka şimdi hedefinde neler var Cenk abi?
Bilmiyorum ki Ayberk.
Büyük şovlara çık böyle. Helikopterde geziyor bak.
Çok karışık oldu. Karışık diyorum sana Ayberk sana.
Operasyon var bir yerde.
Başka ne demek istersin Cenk abi burada?
Hı?
Başka ne demek istiyorsun?
Ne diyeyim Ayberk, şaşırdım kaldım ya.
Dile getirmek istediğin bir şey daha var mı Cenk abi?
Ya bunlar idam olsun abi. Ya, ayıptır ya.
Taciz diyorsun. Bir de senin mıntıkanda olmuş Beyoğlu'nda ya abi.
He. Ay her şey bekle orası da karışık abi.
Sen o an olayı görseydin peki ne yapardın Cenk abi? Bunu merak ettim. Şimdi sana soruyu sormak istedim. Merak ettim. Söyler misin? Ne yapardın o olayı görseydin canlı canlı?
Ya yapma etme derdim ama olmadı Ayberk.
Dinlemezlerdi seni. Gözleri dönmüş.
Sapıklar da dammış Ayberk. Her tarafı sapık.
Irz düşmanları dolu.
Sapık da dammış Ayberk. Ben şöyle söyleyeyim.
Evet. Evet.
Çok çirkin bir olay İstiklal'deki olay ya. Çok çirkin Ayberk.
Kınıyoruz. Kınayalım.
Kınıyorum Ayberk.
Evet.
Çok çirkin diyorum sana.
Ya gazeteyi gösterme ki. Tamam. Böyle olaylar olmasın.
Çekimde değil.
Değil mi? Böyle olaylar olmasın Cenk abi.
Hı.
Herkes tanıyor seni ha.
Hı. Al.
Evet.
İsrail olayı.
Orada mı?
He?
Resim var.
Gazete abi işte olayları anlatıyor.
Olayları.
Taksim olayını kınıyor abi işte.
Hı.
Tacizi.
Hı hı.
İsrail olayını kınıyor.
Çok karışık abi ya.
Dünyayı karıştırıyor.
Dünya bitti gitti.
Hı. Ayberk çok karışık ya.
Kızı gösterdi kestikleri.
Ha, iki tane kız.
Azıttı evet.
O nasıl bir şey?
Azıttı.
İkisi de sapık mıdır nedir ya abi ya bunların ya?
Onun için abi takip edeceğim. Çoluk çocuğu takip edeceğim. Abi ya.
Evet.
Gündem bu Ayberk şu an.
Gündem bu. Bundan tutuklanmış.
Bırakmışlar.
Tutuklanmış sonra bir daha alınmış tutuklanmışlar.
Serbest bırakıyorlar, tekrar tutuyorlar.
Bak. Bir daha tutuklanıyorlar. Gazete indir abi. Bunlar cezaevinden çıkmasın bence.
Yani Mokoko oldu.
Evet Cenk abi. Başka bir şey söylüyor musun? Yok mu?
Mokoko ya.
Bak bak. Ters da var. Bak büyük ters var değil mi? Saçını kendin mi tıraş ediyorsun?
Telefonu.
Beyoğlu'na çıkıyor musun İstiklal'e?
Kalabalık. Dün oradaydım, çok kalabalık.
Artık fazla gitmek istemiyorsun.
Çok tanındım işte.
Bunlar niye yarısı mı ediyorlar?
He, Okşan ablaya selamlar burada.
Buradan sonra.
Videomu koymuş.
Gördüm. İstiklal'e daha çıkmak istemiyorsun.
Hı.
Yüreğinmez hale geldin değil mi?
Hmm.
Rahat bir nefes alamıyorsun. Ünlü olmak nasıl bir şey Cenk abi?
He?
Ünlü olmak.
Masar abiyi gördüm dün.
Nerede? Nerede gördün?
Masar abi İstiklal.
He. Ne dedi bir şey dedi sana.
He? Güzel adam.
Seversin. Eski ya. Başka ne diyorsun? Bak herkes seni tanıyor.
Ya bu olayı sıkıldım Ayberk.
Toplandılar.
Çok üzüldüm ya.
Bu olaya ben de çok sıkıldım.
Bunlar tutuklandı, iyi oldu Ayberk.
İyi oldu onlara. Bak herkes tanıyor seni, sana geldiler.
Kalabalık oldu Ayberk.
Oldu. Tanı deşifresin. Gazete indir. Çok <laughs> deşifresin. <laughs> Daha adamsın be Cenk abi. Kapatıyor mu şey demesi? Bir şey söylüyor mu?
Ne diyeyim
İyi tamam.